Kişi sevdiği ile beraberdir. Değerli kardeşlerim, Buhari ve Müslim, Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'tan rivayetle şu hadisi naklediyorlar. Kişi sevdiği ile beraberdir. Hadis-i şerifte ifade edilen sevgi, Allah için sevmek anlamındadır. Peygamberlerle, velilerle cennette beraber olabilmek için inşallah teşvik amaçlıdır. Hadis, müminleri hem Allah rızası doğrultusunda yaşamaya hem de Allah rızası dairesinde yaşayanları sevmeye davet etmektedir. Kişi burada da orada da hep sevdikleriyle beraberdir. Öyleyse nebilerle, sıddıklerle, şehitlerle beraber olmak isteyen evvela onları sevmelidir ki orada onlarla beraber olabilsin. Veya başka bir ifadeyle ahirette nebilerle, sıddıklerle, şehitlerle beraber olacak olanlar burada iken onları sevip maiyetlerinde bulunanlardır. Kötülükleri temsil edenler için de yine aynı hadisin hükmü ve manası geçerlidir. İşte tek cümlelik bir hadis-i şerif böyle binlerce mana ve ifadeyi hem de bu derece veciz bir şekilde ifade etmektedir ki, böyle bir söz söylemek ancak vahye, ilhama açık bir fetanetin kârı olabilir. Değerli kardeşlerim, kişi sevdiğiyle aynı makamda gitse veya ayrı makamda gitse de ayrı ayrı yerde olmaları gerekmez. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kişi sevdiğiyle beraberdir buyurmuş. Bu açıdan bakınca Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı seven birisi onunla beraber olacaksa bu nasıl olur diye ayrı bir soru da akla gelebilir. Kur'an'ı dinlerken bir peygamber ile bir medrese talebesi aynı yerde olsalar bile aynı zevki ve lezzeti almayacaklardır. Onların aynı yerde olmaları zevklerinin de aynı derecede olmasını gerektirmiyor. Bu nedenle maddi ve manevi nimetlerin cennete layık olarak bulunduğu ahiret alemlerinde iki dost veya iki eş aynı yerde olsalar bile alacakları lezzet ve keyif aynı olmayacaktır. Beraber olmalarına engel yoktur.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye hicret ettikten sonra hizmetine giren 9-10 yaşlarında bu göreve başlayıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vefat edinceye kadar 10 yıl kendisinin yanında bulunan Enes bin Malik radıyallahu anh Medine'de olan bir olayı şöyle anlatır. Bir bedevi Peygamber aleyhissalatu vesselama, "Ey Allah'ın Resulü, metes saatü, kıyamet ne zaman kopacak?" diye sordu. Efendimiz, "Mâ a'tette leha, kıyamet için ne hazırladın?" buyurdu. Hubbullahi ve Rasulihi, Allah ve Resulünün sevgisini dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, "Ente ma'a men ahbebte, o halde sen sevdiğin ile berabersin" buyurdu. Buhari ve Müslim'in müşterek olduğu metinde, ben kıyamet için çok fazla oruç, namaz, sadaka hazırlamadım. Fakat Allah'ı ve onun Resulünü çok seviyorum kısmı vardır. Enes radıyallahu anh'ın bildirdiğine göre köylü bir Arap Medine'ye gelmiş ve bir topluluk huzurunda bu konuşma geçmiştir. Bu adam yalnız Allah ve Resulünü sevdiğini iddia eden fakat ameli olmayan bir kimse değildir. Buhari ve Müslim ittifakla belirttiğine göre pek fazla nafilesi olmasa da namazlarını kıldığı, orucunu tuttuğu, Allah ve Resulünü çok sevdiği anlaşılmaktadır. Yoksa yalnız seviyorum demekle Allah ve Resulü sevilmiş olmaz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Enes bin Malik radıyallahu anh'a yaptığı bir tavsiyede, kim sünnetimi yaşatırsa beni sevmiş olur, beni seven de cennetle benimle beraberdir buyurur. Sevgide esas, sevilenin yolunda olmaya çalışmak, hayatını sevdiğine göre yaşamaya uğraşmaktır. Rabbim cümlemizi Kur'an-ı Kerim'in ve sünnet-i seniyenin yolundan giden kullarından eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun değerli kardeşlerim.